Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok mutluyum canım takipçilerim. Brugmansia'm yine sürpriz yaptı. Oldukça güzel çiçekler açtı bana. Bir tanelerim, ben bunun sonbaharda biliyorsunuz üç dört kere açtı, hep videolarını paylaştım. Baharda açacağını unuttum. Brugmansia'mı sonbaharda açacakmış gibi bir köşeye yerleştirdim. Güllerimin arkasındaydı. Güllerimi sularken bir baktım böyle tüpler yapmaya başlamış. Ah dedim, baharda da açıyordu benim Brugmansia'm. Hemen buraya çıkardım güneşe. Oldukça güzel. Bakın bir sürü tüpleri de var. Herhalde muhtemelen uzun süre açacaktır bana. Hep bu dallarından tüpler çıkaracak. Bu şekilde tüpler yapıyor bir tanelerim. O tüplerden sonra da böyle güzel çiçekler açıyor. Canlarım, Brugmansia'lar hakkında birçok videolar paylaştım. Bugün yine anlatayım burugmansia bakımını. Brugmansia'lar soğuğa ve sıcağa oldukça dayanıklı çiçeklerdendir. Zirai donun dışında soğuklardan etkilenmezler. Bahçelerde tutabiliyoruz Brugmansia'ları. Benim Brugmansia'm da birkaç yıllık burugmansia. Daha önce vardı. dört beş yıldır paylaşıyorum hep. Bir tanesini ilk ektiğim kış, tam bilgim olmadığı için kışın zirai donda dondu. Kışın zirai donda etkilenmeden önce çelikler yapmıştım. O çelikleri kışın içeride baktım. Çok güzel yetiştiler. Allah'tan o yıl çelikler üretmişim. İşte bu çelikler, onlar bir tanelerim. Hatta bu bir tanesini canım kardeşim var Çanakkale'de. Ulaştıramadım ama ne zaman gidersem bu saksıda iki kök var bakın. Biri ona götüreceğim. Artık ne zaman gidersem nasipse ulaştıramadım. Kısmet olursa bu şekilde büyütüyorum canım kardeşim için. Biri benim, biri onun. Müthiş güzeller. Yaz kış dışarıda bakıyoruz ama zirai don haritasını takip ediyorum. Bir aylık hava durumunu internetten takip ediyoruz. Zirai don yaşanacağı geceler bunu hemen merdiven girişine içeriye alıyorum bir tanelerim. Bu kışın dondurmadık. Şimdi de baharda böyle güzel çiçekler açtı bize. Bugün ilk çiçeklerini sizlere paylaşmak istedim. Zaten bir kardeşime de söz vermiştim. Bunun tüplerini gördüğüm zaman. Teyzeciğim bana e, Brugmansia'lar hakkında bilgi verir misin dedi bakımıyla ilgili. Dedim salı günü paylaşırım. Allah'tan da denk geldi. Bugün açmış hallerini böyle sizlere gösteriyorum bir tanelerim. Benim Brugmansia'm sarı. Bunun biliyorsunuz ki pembeleri de var, turuncuları var. Oldukça birkaç rengi var.
Canlarım, ben şimdi burada bahçemde çok çiçek olduğu için o yanda da güllerim var. Çok fazla böyle boyunu uzatamıyorum. Boyunu sürekli kısaltıyorum ki böyle saksıda büyütebileyim diye. Siz isterseniz bunu ağaç gibi büyütebilirsiniz. Benim komşularım kapılarının önünde kocaman ağaç gibiler. Hatta yoldan geçen talebeler, gençler önünde durup resim çekiniyorlar. Biliyorsunuz ki bir tanelerim brugmansiyalarda zehirli çiçeklerdir. Şimdi ben bu şekilde elliyorum ama benim elime bir şey yapmaz şu anda. Bunun içinde özellikle bahar ayında içinde öz suyu olur. Öz suyu damlacığına ellememek gerekir. Oldukça zehirlidir. Hatta dünyanın en zehirli onuncu bitkisinden biridir bu brugmansiyalar. Dokunmayla bir şey olmaz. E, yenilir, yutulursa ya da öz suyu elinize değer onu yalarsanız belki zehirlenmeler olabilir. Bunu bakanlar çocuklardan uzak tutulmalı. Benim de torunum var. Bu şimdi açmış haldeyken buraya çıkarmam torunumu. Misafirim de gelse ellettirmem. Tembihlerim çocuklarınıza bakın. Çiçeğime dokunmasın zehirli çiçek diye. Ama dışarıda bakamazdım yoldan gelen geçen elleyecek diye. Oldukça biliniyor zehirli olduğu. Canlarım, çok güzel bir çiçek. Bu çiçeğin zararlıları tırtıldır. Eğer tırtıl gelirse bütün yapraklarını yer. Kendisi zehirli olmasına rağmen tırtıla bir şey yapmıyor. Ama ben tırtıldan korunmak için de bildiğimiz tütünü suda bekletip onunla bitki ilacı yapıyorum. Tırtıllar ölüyor. Yapraklarını yiyemiyorlar canım takipçilerim. Bundan yaklaşık bir ay önce, hatta bakın burada kalmış bir yaprağı, tırtıl gelmişti. Ona ilaç yaptım ve tırtıl şu anda hiç yok bahçemde. Brugmansia'nın zararlıları tırtıldır canlarım. Bakımına güneşli bahçelerde bakıyoruz. Suyu seviyor. Susuz kalmaya gelemiyor. Hemen bu yaprakları kurumaya başlıyor eğer suyu az gelirse canlarım. E şimdi bu açmış haldeyken daha çok sulayacak. Mesela güneşli bahçedeyse her gün su verebilirsiniz. E biraz yarı gölge bahçelerde ise iki günde bir suyunu verirsiniz. Brugmansiyalar böyle. Zaten güneşli bahçelerde bakılır brugmansiyalar. Gölgelerde çok açmaz. İlk yıl ben dört çelik ekmiştim. Üç tanesini burada güneşte tuttum. Bir tanesini arka bahçeme ektim. Arka bahçemdeki çiçeğim hiç açmadı. Sonra çıkardım onu, komşuma hediye etmiştim. O güneşli bahçesine, toprağına ekti. Bir de boyunu çok uzun tuttu. Neredeyse ağaç konumunda. Benimki de böyle canım takipçilerim. Yani bu kadar büyütüyorum. Şimdi çiçekleri geçecek. Sonbahara kadar bakacağım. Sonbaharda da bana yine açacak. Kışa doğru yine ben bundan budayacağım. Çelikleri alacağım. Yani eşi dosta hediye ederiz sonbaharda yaptığımız çelikleri. Bu şekilde bakıyoruz. Güneşli bahçelerin çiçeğidir canım takipçilerim. Yarı gölgelerde de açar ama bu kadar çok açmaz. Şimdi bunun içinde bir sürü tüpleri vardır. Kamerayı altına sokmam gerekiyor canım takipçilerim. Şu anda ilk çiçekleri bugün açtığı için bu iki tanesini gösteriyorum. Bakın bunlar da muhtemelen yarına açık olacak. Arkada da tüpler var bir tanelerim. Bakımı böyle.
Güneş ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Çok özel bir bakımı yok. Hatta bakın işte çiçeklerimin arasındaydı. Tüplerini yaptığını, açtığını bile anlamadım. Güllerimi sularken fark ettim ki Brugmansia'm çiçek açacakmış bana. Hemen aldım, bu tarafa güneşe çıkardım. Oldukça güzeller bir tanelerim. Brugmansia'lar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.